Ezan hocayla dersten çıkmıştık ki Fatma arkadaş yanıma geldi. Evde dinlemem için bunları verdi. Hoşuma gidecekmiş öyle dedi.
<laughs> Çok sevinmişsin emmoğlu.
Sevindim ya. Bir senedir okulda pek arkadaşım olmadı Recep.
Ha biliyorum, benim de. Yurtta kalan birkaç çocuk vardı. Bir selam verecek oldum. Çaylarını bana ısmarlattılar. Ben de hemen selamı kestim. Müsriflik.
Fatma arkadaş da bizim gibi daşrolu. Bize benziyor yani. Dedi ki bize benzeyenler toplaşıp bir kahve tutmuşlar. Türkü söylüyorlarmış, halk oyunları oynuyorlarmış. Beni de çağırıyor.
Gidecek misin?
Olabilir. Fatma çok ısrar etti.
Bu Fatma arkadaşla fazla sıkı fıkı olursan.
Ee?
Yani Armağan bacı bozulmasın.
Bozulmaz herhalde galiba sanırsam.
Niye? Sen olsan bozulmaz mıydın?
O benle bir değil ki. Ben bozulurdum. Bazen onu bacılardan bile kıskanıyorum. Beraber gezmeye çıktıkları zaman aklımdan bin türlü şey geçiyor. Biri onu beğenecek, Armağan da gönlüne hakim olamayacak, kapılacak diye korkuyorum. Her akşam yüzüne baktığımda gözünde başka birinin gözünü arıyorum. Bir gün olacak nasılsa. Kendimden esirgediğim güvercin bir gün uçup gidecek. Avuçlarımda sadece hayali olacak.
Belli olmaz ki emmoğlu. Belki o da seni sever.
Söylediğine sen de inanmıyorsun. Armağan'la ben. Nasıl olur ki emmoğlu?
Tamam. Kasvet yok emmoğlu. <laughs> Sevda dediğim Pınar kendi yolunu kendi bulur nasıl olsa. <laughs> Abo! Bizim oraların havası bu be. Hadi bir omuz ver emmoğlu. Şenlendim. <laughs> Tey tey. Bacılar yokken azıcık sesini açalım. Tey tey tey. <laughs> Tey tey tey. Hey, hey.
Lütfen biraz kısar mısınız?
Tamam, kusuruz.
Bir cinayet işlenecek. Evet, bunu biliyorum. Ve ne tuhaf, kalbim bile çarpmıyor. Bu kadar soğukkanlı olacağımı bilsem. Merhaba canım. Hayır, iyi değilim. Ona bir ay anneme gittiğimi söyleyip evden çıktım. İzimi kesin bulacak. Bulunca da öldürür beni, anlamıyor musun? Onu tanıyorum. Bir saniye bekler misin?
Hey, hey, hey.
Alo.
Ay. Yaptığım tam bir çılgınlık. Neler olabileceğini tahmin ediyorum. Evet tamam ama bunu yapmak zorundaydım. Lütfen anlamaya çalış. Bir yandan da deliler gibi korkuyorum. Bir saniye. Alttaki montu alabilir miyim? Acelem var da. Mersi.
Kim bu kadın?
Vallahi biz de bilmiyoruz Armağan Bacı. Turp gibi evde aniden bitiverdi.
He, turp gibi.
İyi ama evin içinde yabancı birinin ne işi var?
Bilmiyoruz ki. Kimse bize bir şey demedi. Asiye'nin odasından çıkıverdi.
He, Asiye'nin odasından turp gibi çıktı.
Hırsız falan olmasın? Sakin görünmeye çalışıyordu ama çok da telaşlıydı.
Abo!
Herkes odasına baksın. Kayıp değerli eşya var mı anlayalım hadi.
Biz ne arıyorduk da acayip Recep?
Değerli bir şeyimiz kayıp mı diye bakıyorduk.
Abo! Soğanlar!
Dur emmoğlu dur. Paralarımız tamam. Başka da değerli bir şeyimiz yok zannımca. <laughs>
Bir bakayım, belki buluruz.